Değerli misafirler, kıymetli halkımız, şenliğimiz, her biriniz hoş geldiniz bu güzel güne. Ramazan kardeşimiz ve gelin bacımızı tebrik ediyorum. Daim mutlu olsunlar. Bizim şenliğin dediği gibi bir yastıkta kocasınlar inşallah. Ailelerine göz aydınlığı veriyorum. Bildiğiniz üzere Raşit Şevket benim değerli dostum. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Muratpaşa Belediye Meclis Üyeliğine adaydır. Bu anlamda bütün şenliğimizi, bütün halkımızı Raşit Bey'e desteğe çağırıyorum. Antalya'da bizden birinin mecliste olması, inanın bana, halkımız için çok önemli bir konudur, çok önemli bir durumdur. Gelin hep bir olak, sosyal medyada veya herhangi bir yerde Raşit Şevket adı geçtiğinde onu destekleyen.
Bizim halkımız öncelikle herkese sağ olsun ki güzel yorumlar alıyoruz. Bugünkü günde güzel bir yola çıktık. Muratpaşa'dan meclis üyeliğine, aday adaylığına kabul olduk MHP'den. İnşallah ki devamını da getireceğiz. Elimizden geldiği bütün çalışmaları yapıp da halkımıza gerçekten doğru bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Allah utandırmasın, Allah yardımcımız olsun. Sağ olun.
Девушка, я люблю тебя, ах ты девушка, я люблю тебя, ты моя сочная, дерзкая и гордая.